Evet, burada echo diyorum ve çift tırnaklar içinde dolar değer yazıyorum. Ve 2014 yazıyorum. Bakın, burada yine aynı renkte karşımıza geldi. İkisinde de kahverengi renkte. Bu değişkenin aynen değeriyle alınacağı anlamında algılanabilir. Şimdi font colors'tan PHP'ye geçmek istiyorum. Buradan renklerde bir düzenleme yapmak istiyorum. PHP'deki buradan bakalım, değişkene tıklarsak, evet, variable'ın rengini yeşil yapmak istiyorum. Yeşil renk sevdiğim bir renk. Burada yeşil yorumda kullandık gerçi. Mavi dersek mavi de olabilir. Mavi genel birçok yerde değişken olarak kullanılabiliyor. Başka ne yapabiliriz? Red dersek red string'de kullanılıyor. Orange çok açık oldu. Mavi yapalım. Mavi renk yapabiliriz. Herhangi bir efekt var mı bakalım. Underline altı çizili, strike through altı çizili dersek alt çizecek. Buna da gerek yok. Okey diyorum. Bakın, artık mavi renkte de değişkenlerimiz de, evet. Şimdi bunu yazdırırsak ekrana, merhaba PHP öğreniyorum 2014 dedi. Buradaki işte değerin içine buradaki alınıyor ve birleştiriliyor.